Ve Başkan Bey'in selamı var. Yasin.
Aleykümselam.
Size Yasin şöyle.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Yasin.
Başkanım.
Canım nasılsın?
İyiyim başkanım, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum canım. Aldın mı kitapları?
Evet, teşekkürler.
Onları okuyorsun, tamam mı?
Tamam.
Abine de gönderdik.
Evet.
İnşallah. Onları okuyorum. Bugünleri hep beraber aşacağız. Allah senden razı olsun.
Tamam. Tamam.
Dışarıya çıkmıyoruz. Evde kalıyoruz. Annenin babayı e, söylediklerini tutuyoruz.
Tamam başkanım.
Bol kitap okuyoruz. Dua ediyoruz. Tamam.
Teşekkürler başkanım.
Allah senden razı olsun. Sen de e, söyleyeceklerin var herhalde. Abilerin geldi sana.
Evet. Başkanım, ben Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına yüz T L bağışta bulunmak istiyorum. Bir de benim dedem de bağda olduğu için çıkamıyor dışarı. O altmış beş yaş üstü. O yüzden o da yüz T L verdi de onun adına da bir yüz T L yapabilir miyiz?
Tamam. Tamam. Tamam, yaparız canım, yaparız. Senin adına yüz lira, dedenin adına yüz lira, toplam iki yüz lira.
Tamam.
Kampanyaya Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına katılıyorsun, öyle mi? Allah senden razı olsun.
Evet.
Çok çok anlamlı bir yardım bu. Eksik olma.
Kumbaramda biriktirdiğim harçlıklarımdan e, biriktirdim. E, o öyle veriyorum.
Oo, harçlıklardan biriktirdik, kumbaradan toparladık.
Evet.
Vay canım benim, eksik olma. Allah razı olsun. İnşallah bugünleri senin gibi güzel yürekli insanlarla e, aşacağız. Hep beraber e, sarılıp öpüşeceğimiz günlere de ulaşacağız.
Biz Bize Yeteriz Türkiye kampanyasına yüz T L bağışta bulunmak istiyorum. Kumbaramda biriktirdiğim paralarımla e, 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 kumbaramda biriktirdiğim paraları Biz Bize Yeteriz Türkiye'me verdim. Hediyeler için de teşekkürler. yüz T L ben verdim. yüz T L de dedem altmış beş yaş üstü olduğu için o da dışarı çıkamıyor. Onun için de bir yüz T L vermek istiyorum e, olursa. E, Teşekkürler.
Sayın Cumhurbaşkanımızın e, iradeleriyle başlatılan Biz Bize Yeteriz Türkiye'm kampanyasına bugün hacılarımızdan Yasin kardeşimiz de e, dedesi Şakir amcamızla birlikte katıldılar.
Hem dedesi hem kendisi e, evde kaldıkları için, kurallara uydukları için kampanyaya destek olabilmek adına bizlere ulaştılar. Bizler de Yasin kardeşimize ulaşıp kendisine e, canlı bağlantıyla e, irtibat sağladık. Hem kitap hediyesinde bulunduk hem de kampanyaya kendi adına yüz lira, dedesi adına yüz lira yaptığı katkıyı da e, arkadaşlarımız vasıtasıyla e, hesabına, e, Biz Bize Yeteriz hesabına yatırdık. Bu da şunu gösteriyor ki biz bize yeteriz. yediden yetmişe bütün bir Türkiye olarak bu kampanyaya destek veriyoruz. Çok teşekkür ediyorum kampanyamıza destek verenlere. Biz bize yeteriz Türkiye'm. Evde kalalım, zinde olalım. İnşallah sağlıklı yarınlara birlikte kavuşalım.
Sizi şey yapacağım. Telef e, görüntülü görüştüreceğim. Oldu mu?
Tamam.